Orkun'un babası Halis Kökçü. Orkun için dünyada çok fazla alternatif vardı fakat Orkun'un tek olmak istediği yer Beşiktaş'tı. Orkun, mutlu olduğu yerde. Ali Sowe, yeniden Rizespor'da. iki artı bir yıllık sözleşme. bir buçuk milyon euro artı bonuslar yıllık. Jure Balkovec Fatih Karagümrük'te. Basına kapalı ve canlı yayın yapılmayan hazırlık maçında Fenerbahçe ile Karagümrük iki iki berabere kaldı. Gyökeres, bugün de Sporting'e dönmedi ve sezon öncesi kampa katılmadı. Kulüp yönetimi ceza vermeye hazırlanıyor. Trabzonspor ile Dinamo Tiflis hazırlık maçında bir bir berabere kaldı. Kerem Aktürkoğlu'dan Orkun Kökçü'ye. Ali Koç, Fenerbahçe ile Karagümrük arasında oynanan hazırlık maçını yerinden takip etti. Metehan Baltacı, bu sezon Avrupa'ya daha farklı zihniyette hazırlanıyoruz. Abdou Aziz Fall, Fenerbahçe formasıyla ilk maçına çıktı. Sporting Başkanı Varandas, Gyökeres'e hak ettiği parayı ödemek istemiyorlarsa bizim için sorun değil, önümüzdeki üç yıl bizimle demektir. Biz sakiniz. Her şey transfer döneminin kapanması, ağır para cezası ve özür dilemeyle çözülecek. Kimse kulübün üstünde değildir. Hiç kimse. Archie Brown, üç artı bir yıllığına Fenerbahçe'de. FIFA, drone gösterisiyle Chelsea logosunu gökyüzüne yansıttı. Beşiktaş, Jadon Sancho'nun durumunu yakından takip etmeye devam ediyor. Juventus, Sancho'yu çok istiyor. PAOK, Nantes forması giyen Mustafa Mohamed'i transfer etmek istiyor. Marsilya, Pierre-Emerick Aubameyang'a iki yıllık sözleşme teklif etti. Bayern Münih, Liverpool ve Marsilya, Malik Fofana ile ilgileniyor. Konyaspor, Enis Bardhi'yi kadrosuna kattığını açıkladı. Trabzonspor'dan ayrılan Muhammed Taha Tepe, Samsunspor'la görüşüyor. Louis van Gaal, beş yıl süren sağlık mücadelesinin ardından prostat kanserini yendi. Milan, Giorgio Scalvini için Atalanta'ya on beş milyon avro ve Malik Thiaw'ı teklif etti. Tarih on Mayıs iki bin sekiz. Hakan Balta golünü atıyor. Attığı golü henüz dünyaya gelmeyen çocuğu Çağrı Balta'ya hediye ediyor. O çocuk büyüdü. Bugün Galatasaray formasıyla ilk on birde sahaya çıktı. Maç sonucu Ümraniyespor iki beş Galatasaray. Marco Verratti, Al Duhail'de yıllık otuz milyon euro net maaş alarak futbol tarihinde en çok maaş alan İtalyan oldu. Beşiktaş, yirmi yaşındaki ön libero Milton Delgado için Boca Juniors'a resmi teklif yaptı. Boca Juniors dört nokta sekiz milyon euro artı bir milyon euro bonus içeren teklifi yetersiz buldu ve reddetti. Scroll Futbol kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.